Selam dostlar, Witcher birin yirmi altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son neler yapmış? Şöyle kısaca bir hatırlamak gerekirse en son Gecenin Kraliçesi'nin evinde vampirlerin tarafını tutmuştuk. Hayat kadını vampirlerin tarafını tutmuştuk. Bildiğiniz gibi. Zorla evlendirecek olan bir kızı zorla evlendirilmesini engellemiştik. Onun yerine o kızı hayat kadını yapmıştık. Bu kadar da işte ince düşünceli, zarif bir Witcher'ız arkadaşlar. Onun dışında bir de Atölyede Kalkstein'in adını savunmuştuk. Şimdi bu bölümde Triss'in işlerini halledesim var. Mezarlık nerede abi? Mezarlıktaydı birisi. Triss bildiğiniz gibi bize şey demişti. Rölyeflere git, büyü, büyü sensörü yerleştir demişti. Gidip o görevi bir halledelim arkadaşlar. Ha, kraliyet avcısı da buradaymış. Kraliyet avcısı hatırlıyorsanız daha ilk chapter'da şeydi, avlanıyordu.
Greetings, Witcher.
The outskirts cramping you?
Selamlar Witcher. Varoşlar seni kısıtlıyor mu?
I was ordered back to Vizima.
Vizima'ya geri çağrıldım. Kral Foltest yakında dönüyor.
King Foltest is returning soon. In the meantime, I reward those who tend to public nuisances.
O zamana dek kamu yararına çalışanları ödüllendiriyorum.
Public nuisances.
Kamu yararına derken canavar avları için ödüller.
Rewards for monsters.
Var mı bir şeylerin?
Got anything?
Ne iyi kazandırır?
What pays well?
A huge wolf has appeared in the swamp, and the locals claim wyverns steal their children.
Bataklıkta devasa bir kurt ortaya çıktı. Ayrıca yerel halk ejderlerin çocuklarını kaçırdıklarını iddia ediyor.
Wyverns don't hunt without provocation.
Ejderler kışkırtılmadıkları sürece insanlara zarar vermez.
The locals, nothing but trouble.
Yöre sakinleri beladan başka bir şey değil.
They probably tried to drive the wyverns off.
Muhtemelen ejderleri uzaklaştırmaya çalıştılar.
Tell me more.
Daha detaylı bilgi ver. Sor. Canavarlar hakkında, hakkındakileri nereden öğrendin?
Where did you learn about monsters?
A family heirloom.
Aile yadigarı tüm yaratıkları betimlenip resimlendirdiği bir kitaptan.
A book wherein all beasts are described and shown.
Kitapta ne diyor biliyor musun?
Know what it says there?
What?
Ne diyormuş?
Each monster embodies a human iniquity.
Her canavar bir insanın işlediği günahın cisimlenmiş, cisimleşmiş halidir.
Devourers, gluttony, vampires, drunkenness.
Oburlar açgözlülük, vampirler ayyaşlık.
What's a giant centipede?
Saçma sapan. Peki dev kırk ayak hangi günahın cisimleşmiş hali?
Uh...
Tamam, Geralt güzel laf soktu.
Farewell.
Selametle selametle. Tamam, mezarlığa bir girelim. Rölyeflerin birisi mezarlıktaydı. Ha, şu makber değil mi ya? Makberlerle ilgili galiba bir kontratımız da vardı. Burada bölümü çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Hemen şu rölyefi bir yerleştirelim de. İkinci sensörü. Çünkü abi değiştir. altı saat sonra bu videonun yayına girmesi gerekiyor. Biraz tembellik ettim, çekmedim. Uzun bir süredir Witcher videosu çekmiyordum. Karlar da ölmüyor ya.
Velerad'ı görüp ödül almalıyım. Aa, bir tane mi istiyordu? beş adet istiyormuş. Herhalde bizde dört tane var mıydı abi? Nerede makberlerin şeyleri? Kafaları? İnanır mısınız? Göremiyorum. Şuradaymış. Evet, dört tane varmış. Güzel. Buradan Tapınak Mahallesi'ne geçelim arkadaşlar. Mezarcı falan yeni bir şey diyor mu acaba? Merak ettim be. Ne lazım?
What do you need?
Mezarlık hala kapalı mı?
Cemetery still closed?
They reopened it recently, but take care.
Geçenlerde yeniden açtılar ama dikkatli ol. Ha, güzel, mezarlık açılmış artık.
Hordes.
Canavarlar mı? Sürüyle. Mezarlık artık özel izinle değil. Yerine geçen herkese açıkmış. Bunu öğrenmiş olduk.
We give our lives to the Order.
Yoldaşlık canımızı veririz. Ver abi. Aa, Siegfried burada. Dinliyorum.
I'm listening.
Neden buradasın?
Why are you here?
I'm wondering about the introduction of martial law.
Sıkı yönetimin getirilerini merak ediyorum.
I must prepare my unit.
Birle, birim, birliklerimi hazırlamalıyım.
I need other assistance, however.
Yine de başka bir yardıma ihtiyacım var.
With what?
People disappearing in the town cemetery.
Niçin? Millet kasaba mezarlığında kayboluyor.
Go investigate.
Gidip araştır.
Is there payment?
Ödeme var mı?
Certainly.
Kesinlikle yoldaşlığın minnettarlığı da cabası.
A sign of the Order's gratitude.
Gidip bakacağım abi.
I'll go look.
I'll pray for you.
Duacınım. Mezarlık hakkında bir şeyler biliyor musun?
Know anything about the cemetery?
Only that people truly fear to venture there, for ghouls abound.
Sadece halkın oraya gezinmeye gerçekten korktuğunu, çünkü gulyabani kaynıyor.
The cemetery cannot be inaccessible to the townsfolk.
Mezarlık kasaba halkının yaklaşamadığı bir yer olmamalı. Hala nöbet yerine adam mı atıyorsun?
Still manning your post?
Work hard, play hard.
Sıkı çalış, sağlam oyna. Yeni birliklerime verebileceğim isim hakkında bir fikrin var mı?
Any ideas on what to name my new unit?
Ameleler, yıkımın yanan mızrakları, bu senin işin. Bu senin işin.
That's your job.
Indeed, I shouldn't saddle you with work.
Aynen, seninle hiç konuşmamam gerek.
I'm not acquainted with monastic names.
Ben keşiş isimleriyle tanınmadım.
I know.
Biliyorum, Demir Alev.
Iron Flame.
Dazzling.
Büyüleyici.
Iron Flame.
Demir Alev, karar verilmiştir.
It's decided.
Bye.
Peki abi, görüşürüz.
I'm not playing that.
Bir şeye ihtiyacım var. Bana satış yapıyor musun artık?
Will you
Siegfried's friends are always.
Tekrar dost olmuşuz. Al. Bunları satayım ben sana. Bunu da satayım. Bunu da satayım. Bunu da satalım. Biraz bir şeyler satmış olalım arkadaşlar. Şu bilinmeyen iksirleri de sat. İksir bilinmiyorsa hayır gelmez. Ha, alabileceğim bir şey var mı? Elmas. Şu elması alalım. Yanlış hatırlamıyorsam bir sonraki, yani şu anki chapter'da bir karakter elmas istiyordu. Aşna fişne için.
Society made me what I am.
Ha, buraya dişçi yerleşmiş. Şu rölyefi de bir şey yapalım, yerine yerleştirelim. Bir sıra konuşmalıyım, konuşuruz. Dişçi yerleşmiş buraya da. Burada arkadaşlar şu an burada bir yağmur yağıyor. Ya Meksika'nın havası çok acayip. Bir anda böyle fırtına şeklinde yağmur yağmaya başlıyor abi. Dur yere, hiçbir şey yok ya. Hakikaten acayip ilginç bir havası var.
With spilt blood and blazing
Onun için aşırı sıcak. Yağmurdan sonra daha da sıcak oluyor. Bak nasıl da büyüyorlar.
Look how they
Godspeed.
Hay gelsin abi. Önce belediye binasına gidelim. Saat de akşama geliyor da bu bölüm artık daha fazla görev yapmam. Şu Velera'da, belediye başkanı Velera'da şeyi verelim. Orada bir kayıt alacağım arkadaşlar. Çünkü oyun arada bir çökebiliyor. Yani eski oyun. Kaldırmıyor. Oyunu şöyle bir, şöyle bir kaydedelim. elli tane otomatik kayıt alıyor da yine de ne olur ne olmaz. İlerleyelim bakalım belediye binasına doğru. Bu yoldan mıydı abi? Yani şu Vivaldi'nin oğullarının orada hemen dibindeydi belediye binası.
Quite the dangerous one bearing weapons on your back.
Burası olabilir mi? Burasıymış. Belediye başkanı Velerat demişti. Kasabalı kadın Asilzade.
Poll tax?
Katip sen alıyor musun?
Yes.
Evet.
I'm here about the notice.
İlan için buradayım.
Do you have five cottages feathers?
beş horozbaş düğün var mı? Sonra konuşuruz.
We'll talk later.
Next!
Üst katta mı acaba?
These are troubled times.
Burada katibeler var. Kapıda kilitli.
Cold glue stamp.
Katla yapıştır, damgala her gün her hafta.
Good girls don't get promoted. Yes?
Work at town hall?
Belediye binasında mı çalışıyorsun?
I'm original.
Çok sıradan, daha çok çabalaman gerekiyor.
You'll have to try harder.
Her rüyanı gerçekleştireceğim hanımım.
I'll fulfill your every dream, milady.
Be my groom to keep me from gloom.
Seyisim ol, kasvetimden kurtar beni.
This shrew needs
Bu kır faresinin ehlileştirilmesi gerek.
Bye. At least I'm not Good girls don't get.
Evet.
Yes?
Work at town hall?
Unoriginal. You'll have to try harder.
Sen yaramaz bir kızsın.
Naughty girl.
Naughty girls get the cleverest ideas.
Yaramaz kızlar parlak fikirli olur.
I'm getting some pretty clever ideas myself.
Bazı parlak fikirleri ortaya çıkarabilirim.
Not so fast.
O kadar acele etme.
Where's my gift?
Hediyem nerede?
What's your whim?
Ne arzu edersin?
Guess what naughty spoiled girls like best?
Tahmin et haylaz çocuk. Şımarık kızlar en çok neyi sever? Elmas seven sen miydin yoksa? Dur bakayım. Hadi baş başa kalabileceğimiz bir yere gidelim.
Let's go where we can be alone.
Lead, milady.
Yolu gösterin hanımı. Hayda. <laughs> Yakıştıramadım Katibe hanım. Biz belediye, belediye binasında belediye başkanını ararken başımıza gelenlere bak. Günlükte yeni karakter katibeler. Belediye başkanı nerede abi? Belediye başkanı yok. Belki Dulloverden'la toplantıya gelmiştir belediye başkanı.
You whisk children away, turn them into witches. You should be ashamed.
Triss'le de konuşalım. En azından Triss'in görevi komple bitirelim. Witcher'da da yağmur yağıyor. Şu an dışarıda inanılmaz bir yağmur var. Çok, çok pis ortama soktu beni. Triss'cim senin işi hallettik. Kitaplığında okumadığım kitap var mı Triss? Ben okumuşuz ama satarız abi.
Geralt.
Algılayıcıları benden istediğin gibi yerleştirdim.
I placed the sensors as you asked.
I know.
Biliyorum, yaptığın anda tüm Vizima'yı taradım ve ay aykırılığın kaynağını buldum.
As soon as you did, I scanned all of Vizima and found the source of the anomaly.
Where?
Neresi?
A boy named Alvin at Saint Lebioda's hospital.
Aziz Lebioda Hastanesi'ndeki Alvin adlı bir çocuk.
How can a child be the source?
Çocuk nasıl kaynak olabilir?
You've forgotten everything?
Her şeyi unutmuşsun. Çocuk engin bir güce sahip olmalı.
He must have Cain's powers.
Damarlarında dolaşan kadim kan olmalı elbette.
Elder blood must course through his veins.
Elder blood?
The gift of Lara.
Kadim kan mı? Lara'nın armağanı. Alvin'in yıkıcı güçlerini dizginlememiz gerek.
We must rein in Alvin's destructive abilities.
Acele et, hastaneden getir onu.
Hurry, fetch him from the hospital.
I'll see what I can do.
Ne yapabileceğime bakarım.
Will they let me take him?
Almama izin verirler mi ki?
Not readily.
Kolay değil. Arkadaşın Shani onu teslim etmeyi reddediyor.
Your friend Shani refuses to hand him over.
Eğer zıvadan çıkarsa tüm şehrin neyle yüzleşeceğinden habersiz.
She has no idea what the entire city faces if he spins out of control. I don't know how to talk to her.
Onunla nasıl konuşurum bilmiyorum.
She's your friend.
O senin arkadaşın. Sen hallet.
Settle it with her.
Memnun olurum.
I'd be grateful.
Bir şey daha. Kadim kandan gelen çocuklar, çocuklar öte dünyanın yaratıklarını çekerler.
One more thing. The children of Elder Blood attract creatures from the beyond, ghosts and specters.
Hayaletleri ve ruhları mesela. Bu tomarla işine yarayabilir.
You might find this scroll useful.
I'll see you later.
Sonra konuşuruz Triss'cim. Tamamdır. Kaynak çocuğu sana getireceğiz Alvin'e. Ama bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Şöyle bir son olarak bölümü kapatmadan önce şeyleri bir okuyalım.
Karakterlerimizin kağıtlarını bir okuyalım. Katibeler. Katibeler Vizima'daki ayrıcalıklı sınıflardan biridir. Çünkü birçok önemli kararı onlar verirler. Katibelik kadınlara hem iş hayatının kapısını açar hem de onlara belli bir gücü kontrol etme olanağı tanır. Bu nitelikteki aynı anda barındıran nadir mesleklerden biridir. Dişi vampirler. Bir, bir witcher olarak birçok vampirle karşılaştım. Ne şartlı olursa olsun uzun yıllar boyunca insanlar arasında fark edilmeden yaşayabilmek nadir görülebilecek bir durumdur. Ama görünen o ki böyle bir şey mümkünmüş. Gecenin evindeki mavi gözlü bir gözlü bir güzel. Boynunda ilginç bir yara izi var. Tıpkı bir vampir ısırığı gibi görünüyor. Yerler gecenin kraliçesinin evi. Her kim de Vizima'nın ticaret mahallesinde sunulan olağanüstü eğlenceler için boşalttıkları cüzdanlarıyla alakalı şikayette bulunmaz. En güzel kadınlar müşterilerini gecenin kraliçesinin evinde bekler. Onlar günün kasvetini unutturmak için bir şans ve zarif zevkler sunarlar. Nilfgaard İmparatorluğu uzak güneydeki güçlü ve eski bir krallıktır. Başkenti Nilfgaard şehridir. Alba Nehri yanında konuşlanmış imparatorluk çevresindeki krallıklar tarafından asimilasyona uğratıldıktan sonra fetihler sonucu ortaya çıktı. Sadece Alba Nehri kıyısında yaşayanların kendilerine Nilfgaardlı deme hakları bulunur. Bu insanların kanında göz ardı edilemeyecek derecede elf kanı dolaşır. Yine de dilleri kadim dilden farklıdır. İmparatorluk agresif bir komşu topraklarını İmparatorluk agresif ve komşu topraklarını işgali isteklidir. beş yıl önce Kuzey Krallıkları ile aralarında savaş sona ermişti. Erdirmişler. Ancak barış anlaşmasına rağmen kuzey topraklarındaki hak iddialarından vazgeçmemişlerdir. Bu zaten üçüncü oyunda Nilfgaard istilasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Redanya Kuzey Krallıklarından birisidir. Tarım ve ticaretten dolayı zengin olan topraklardır. Yıllar boyu kuzeydeki belirgin rakipleri Temerya ve gelenekleşmiş Temerya ile gelenekselleşmiş bir savaşı sürdürüyor. Ülke dünyadaki en iyi istihbarat teşkilatına sahiptir. Redanya hükümeti çoğunlukla büyücüler tarafından idare edilir. Olağanüstü hal ilan edilmiş olmasına rağmen özel izin belgem sayesinde gün boyunca Vizima sokaklarında özgürce dolaşabilirim. Daha önce okumuştuk diye hatırlıyorum çünkü ticaret mahallesinin. Triss'in evi. Triss küçük bir meydanın köşesindeki binada yaşar. Orada anıtının anıtından yoksun bir heykel bulunur. Heykel bir elf filozofuna benziyordu. Geçtiğimiz günlerde Yanan Gül yoldaşlığının manastırı için yeni bir çan yapılacak olması nedeniyle yıkıldı. Şairi evini bir, çok lüks bir şekilde donattırdı. Savurganlık sayılmazsa tabi. İçinde büyülü parçalar ve ekipmanlar gibi çok pahalı aygıtlar da var. Her gün büyük şehirde olduğu gibi bizim her büyük şehirde olduğu gibi Vizima'da da bir cücenin sahibi olduğu Vivaldi Bankası'nın bir şubesi bulunuyor. Kalın taşlardan örülmüş dayanıklı bir binada hizmet verir. Tepeden tırnağa donanmış güvenlik ekibi zırhlı kasaları izler. Çalışan personel müşterilere sağduyuyla yaklaşır. Güvenli ve profesyonel hizmet sunar. Banka bir üne sahiptir ve bu ünü bir düşmanın ortaya düşmanını oraya ele geçireceğine dair söylentiler çıksa bile zarar görmedi. Görünüşe göre banka sahibinin finansal sorunları vardı ve kimliği belirsiz bir yatırımcı bunun lehine kullandı.
Yeni Narakort önemli müşterilerin ziyafet, ziyaret ettiği üst sınıf büyük bir handır. Kaliteli bir şarap eşliğinde keyifli sohbetlere katılabilir, katılabilir, katılabilir. Zar atabilir veya başkentin en iddialı yumruk dövüşleriyle kozlarını paylaşabilirsiniz. Akşam saatleri sadece dev, davetli resepsiyonlara katılan özel müşterilere ev sahipliği yapar. Alp, başka hiçbir yaratık bir vampir kadar mitlere ve safsatalara ilham kaynağı olmamıştır. Halk bu vampirlerin kara bir köpeğe veya zehirli bir kara kurbağasına dönüşebileceğine inanır. Alplerin sukubuslara, sukubuslarla karıştırırlar. Onların şehvet düşkünü ve yakışıklı genç erkekleri baştan çıkarmaya meyilli olduklarına inanırlar. Halk hikayeleri albenili ve güzel şah seslerini betimledikleri kadar onların bakireleri olan nefretine de değinir. Haklarındaki hiçbir şüpheye mahal bırakmayacak gerçelerse sessizce hareket eder ve aniden saldırırlar. Nadiren de kurbanlarının korku içinde çığlık atmak için imkan tanırlar. Derler ki Bruksalar geceleri çekici genç erkekleri avlar ve kanlarını içerler. Bu vampirler karanlıkta sessizce ilerler ve kurbanlarının yakınında aniden ortaya çıkarlar. Bruksalar güzel bir kızın görünümünü alırlar. Bu durumda onların su perileri olduklarını düşündürür. Ancak uzun dişleri ve bastıramadıkları kan açlıkları her daim onlara ihanet eder. Dev kırk ayakların Brokilon'da yetiştirildiği ve kinci orman perileri tarafından dünyaya salındığı söylenir. Bu yaratıkların ortadan bölündüklerinde iki ayrı canlı olarak yaşamlarına devam etmelerinden dolayı yenilmez olduklarına inanılır. Dev kırk ayaklar hakkındaki tüm bu saçmalıklar sıradan insanların bu zehirli yaratıkları ne derse ne derece korktuklarını göz önüne serer. Tıpkı insan olmayan diğer her şeyden korktukları gibi. Sıradan bir sıradan insanlar Flederlerin ölü kafirlerin vampir olmuş ve mezarlarından kalkmış hali olduklarına inanır. Vampir olduklarından dolayı uyuyan insanlara saldırır ve kanlarını içerler. Köylülere göre Fleder tarafından ısırılmış biri de Fleder olurmuş. Kesinlikle saçmalıktan ibaret. Garkainler en iğrenç vampirlerdir. Flederlerden bile çirkin görünüme sahiptirler. Flederlerin yeteri kadar tanınmasından ötürü iğrenç gar Garkainler nasıl yaratıklar olduğu tahmin etmek kolaydır. Vampir olduklarından dolayı kan içerek kan içerler ancak taze ete de açlık duyarlar. Hatta cesetlere bile. Çatıdaki Garkainler genelde yaratık şeklindeki heykelciklerle karıştırılırlar. Onlar ortada kurbanlarını tuzağa düşürmek için beklerler. Bazı bilim adamları kikimorların karınca gibi davrandığını söyledi. Korumacı askerler ve çalışan işçiler olarak gruplandırılabilirler. Kikimor kolonisindeki hayat durmaksızın üreyebilen büyük bir dişi tarafından çevrelenir. Kraliçenin yuvası etrafındaki manzara çöle benzer. Gözün görebildiği her tarafta aptalca oralarda dolanan talihsiz canlıların kanıtlarıyla doludur. Kuş cıvıltısı bile duyulmaz. Daha berbat bir canavar bulmak hakikaten de zordur. Ne hamam böceği ne örümcek. Kadınların bayılmasına ve erkeklerin de iğrenmesine sebep olur. Savaşçı kikimor tıpkı bataklıktaki leş gibi kokar. Bu sebeple örnek seksen sekizin üniversite müzesinden kaldırılmasını ısrar ediyorum. Ve öyleyse onunla ne yapmak gerekir sorusunu öngören, öngörerek cevaplıyorum. Onu bir gübre yığının içine atın gitsin. Oxenfurt Üniversitesi Başkanı'na iletilmiş bir istekten alıntı.
Kikimorlar tarafından Kikimorlar tanrılara bir küfürdür. Dünyadaki en iğrenç yaratıklardır. Örümceklere olan benzerliklerinden dolayı iticidirler. En zayıf görünen işçi grubu bile tehlikelidir. Biri eğitimsiz, batı inanç sahibi ve aptal. Gerçek çok farklıdır. İşçi kikimorlar nadiren insan yerleşimlerinde görülürler ve o zaman bile yalnızca ürkütülürlerse saldırırlar. Onlar ki sıkı çalışmanın, becerikliliğin ve ihtiyatın simgesi. Kikimor'dan daha güzel bir şey başka ne olabilir? Üstad Dorregaray, böcekgillerin muhteşem dünyası. Sözlükte büyüye yeni bir şey eklenmiş. Büyü yapmak için gerekli güç elementlerinden büyü yapmak için gerekli güç elementlerden çekilir. Ateş bu iş için idealdir. Fakat aynı zamanda en tehlikeli elementsel kaynaktır. Ateş büyüsü üzerine uzmanlaşan büyücüler genelde büyüyü büyük güç elde ederler. Ancak bedelini de öderler. Genelde kendilerini yakarlar, hatta alevler içinde ölürler. Bedenleri ateşle bir bütün olur. Böylece onların suya karşı dayanıksız kılar. Nilfgaard'la olan savaşın ilk günlerinde büyücü kardeşliğinin, yani büyücülerin toplandığı ve uygulay- uygulayıcılarının sıkıca takip ettiği organizasyonun sonu gelmişti. Kardeşliğin son toplantısında Thanedd adasında bir isyan baş gösterdi. Bazı büyücüler hainlikle suçlandı. Yani Nilfgaard için çalışmakla. Onların bir kısmı tutuklandı, bir kısmı da öldürüldü. Kalan büyücüler özgürlüklerini kazandılar ve daha küçük örgütler kurdular. İsyanın ardından büyücüler nüfuslarını korudular. Birçoğu kraliyet danışmanı olarak devam etti. Hatta bazen ülkelerin kapalı kapılar ardında yönetenler onlardı. Redania'nın perde arkasındaki güç, gücü olan Philippa Eilart'ın itibarı pekin, pekiştirdi. İtibarını pekiştirdi. Tıpkı Dol Blathanna kraliçesi Francesca Findabair'in yaptığı gibi insan ilişkileri üzerine büyük bir önem sahibi oldu ve neredeyse güç tüm elflerin yöneticisi oldu. Triss Merigold en genç büyücülerden biriydi ve Kral Foltest'in danış, danışmanı oldu. Ayrıca yeni düzenin kurulmasına rol oynadı. Dimeritium. Dimeritium ilginç bir özelliği içerisinde barındıran nadir ve çok değerli bir metaldir. Büyü enerjisinin aktarımını bastırır. Demir ve dimeterium mavisi alaşımı kelepçe ve kolye yapımında kullanılır. Onları takan kişi hiçbir şekilde büyü atamaz ve büyüyü kullanamaz. Yine de bilinen bazı özel durumlar yok değildir ki olağanüstü güçteki büyücüler Dimeterium tarafından yaratılan kalkanı açmayı başarmışlar. Sahiller Loncası Thaned'deki, Thaned'deki isyandan sonra geçici olarak Büyücüler Konseyi'nin yerine kuruldu. Kuranların amacı Nilfgaard ve Kuzey Krallıkları arasındaki bir barış arasında bir barış getirmekle beraber büyücülerin dünyanın kaderi üzerinde yeniden etkili olmasını sağlamaktı. Topluluk bugüne kadar hem kuzey hem de güney topraklarındaki en güçlü kadın büyücülerden katılımlarıyla hayatta kaldı. Lonca'nın azımsanamayacak derecede politik etkileri vardı. Yine de her yaptıkları halka açık değildir. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde herhalde akşam saat altı olur. Şehir, e, şehir kanalları demişim. Yeni Narak ortamına doğru ilerleriz. Olmadan önce bir Al- Alvin'i kurtarırız. Bize için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.